Merhaba. Bugünkü yolculuğumuz Ankara Keçiören Ovacık Köyü'ne gidiyoruz. Şu anda Esertepe'den Ovacık'a doğru iniyoruz. Yıllar önce şu anda görmüş olduğunuz hiçbir ev burada yoktu. Buradan bakıldığında direkt Ovacık Köyü'nün camisi daha görünebiliyordu. Ama şu anda maalesef her taraf bina olmuş. Keçiören'e bağlı bir mahalle. Keçiören'de e, yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz seksen üç yılında çıkan bir kanunla e, Altındağ'a bağlıyken e, kendisi ilçe oluyor. bin dokuz yüz, pardon iki bin yirmi üç sayımlarında da Keçiören ilçesi Ankara'nın ikinci, Türkiye'nin de dördüncü nüfusu büyük olan ilçelerinden biri. Keçiören ve Etlik e, Cumhuriyet tarihi, Cumhuriyet ilanından önce bilinen bir yer değilmiş. Aslında eski bir e, yerleşim yeriymişti ama adından pek söz ettirmiyormuştu. Cumhuriyet'in ilanından sonra Keçiören e, tanınmaya, bilinmeye başlamış Keçiören'le ve Etlik. Şu anda e, Ovacık'ta onların önüne geçmiş. Çünkü Ovacık her şekliyle Keçiören'den daha fazla bilinir hale geldi. Ovacık'ta e, kaçak kazılar falan da yapılıyordu bizim çocukluğumuzda falan. Hatta doksan iki yılında e, müze arkeologları görevlendiriliyor buradaki kazılarla alakalı. Hatta bazı kaçak e, yapılan kazılara bakıp e, işlerini harfiyatla dolduruyorlar. Bir şey bulamıyorlar.
Bulunan iki üç tane eser var. Onları da e, caminin avlusunda koruma altına alıyorlar. Onlardan bir tanesi sütun taburu diye de taburu. Diğeri de e, antezit taburu, antezit mimarı parçalar. Şu anda camiye gideceğiz. Bakalım orada duruyor mu, durmuyor mu? Biz çocukluğumuzda camiye gittiğimizde onların üzerlerine oturduk ama tabii o zaman ne olduğunu bilmiyorduk. Şimdi bakalım yerlerinde duruyor mu? Şu anda kullandığımız yolda Ovacık'ın eski alt yolu. Şu görmüş olduğunuz karşı taraf Ovacık'ın meydanlığı. Biz cami tarafına doğru dönüyoruz. Bura bizim köyümüzün camisi. Evet, bir tane sütun taburu vardı. Bildiğim kadarıyla şurada bir yerdeydi. Çocukluğumuzda hatırlıyorum. Diğeri de karşı tarafta bankların olduğu bir yerdeydi. Biz buralarda onların üzerine oturduk ama şu anda yok. Hatta hatırladığım kadarıyla bir tane de karşı taraftaki evin kenarındaydı. Hemen alt tarafında. Hatta orada büyük bir taş var. O olabilir mi? Bir saniye. Hemen bakıyoruz. Yok, bu normal normal bildiğimiz taş. Tarihi bir eseri yok. Burada da benim teyzemin kızı Aysel ablam oturur. Mehmet abi eniştemiz. Buralar bizim çocukluğumuzda hep köy eviydi. Her taraf köydü. Şurada hatta şu evde Nuri amcamız vardı. Hayat abimizin babası. Şu anda hep yüksek yüksek binalar var. Köy evleri neredeyse yok olmuş.
Ovacık'la ilgili herhangi bir araştırma yaptım. Yazılı bir açıklama yok. Bu köy ne zaman kurulmuş, kimler gelmiş, hangi soydan gelmiş, nüfusuna kadar, yani hiçbir bilgi yok. Ama köydeki yaşayan yaşlı insanlardan öğrenip size en kısa zamanda bu köy ne zaman kurulmuş, nereden gelmiş, nereden göçmüşler, nüfusuna kadar öğrenip size bilgi vereceğim. Şu anda da burası benim çocukluğumun geçtiği dedemin evi, Mehmet Ünal'ın evi. Ben de yıllardan beri gelmiyorum ama evi göremedim. Aa, evi yıkmışlar. Ev yok. Evimiz şuradaydı. Beyaz bir evdi böyle. Hatta burası da burası da büyük bir yoldu. Normal arabaların geçtiği bir yoldu. Şurada eniştemin, Rıfat eniştemin evi. Onun evi duruyor. O yıkılmamış. Hmm. Allah rahmet eylesin. Rıfat eniştem iyi bir insandı. Allah dostuydu. Mekanı cennet olsun. Şu anda köy köylükten çıkmış. iki üç tane ev. Bir de camimiz kalmış. Onun haricinde pek bir şey yok. Burası dediğim gibi normal bir yoldu. Yani büyük bir yoldu. Bura kapanmış. Hatta şurada, hemen şurada köyün çeşmesi vardı. Şurada ağaçlarımız vardı. Dedemin ağaçları vardı. Rahmetli bize para verirdi. Biz ağaçlara çeşmeden su doldurup dökerdik. Hatırladığım kadarıyla da çeşme şurada bir yerdeydi. Evet. Şurada bir yerdeydi ama gitmiş. Üzerini örtmüşler.
Ovacık Köyü'nün tam ortasından Yozgat Bulvarı geçiyor. Sağlı sollu Ovacık Köyü'nün arazileri. Ankara Forum da bu arazilerin içerisinde. Kartal Tepemiz var. Piknik alanı. Şöyle köy meydanına doğru bir gidelim bakalım neler kalmış, neler duruyor. Ben de yıllardan beri ilk defa geliyorum. Burası köy meydanı idi. Şu anda değil tabi. Şu Ekici Emlak dediğimiz gözüken yerde köyün kahvesiydi. Köydekiler akşamleyin gelince, o dönemlerde televizyon televizyon olmayınca kahvede zaman geçirirlerdi. Bayağı bir kalabalık olurdu. Hatta şu evin olduğu yer büyük bir ihtimalle orası veya onun arkası mı? Bu kadar yakın değildi ama köyün çamaşırhanesi vardı. Evlerde su olmayınca köydeki kadınlar çamaşırlarını toplayıp buraya gelip burada çamaşırlarını yıkarlardı. Bakalım bir arka tarafta herhangi bir çamaşırhane ile alakalı bir kalıntı var mı? Ona da bakalım.
Yok, herhangi bir kalıntı yok. Burada bir yerdeydi. Ya bu evin olduğu yer veyahut da bu, bu çevrede bir yerdeydi. Köy kalmamış ki çamaşırhane kalsın. Şuranın olduğu yer komple böyle ağaçlar, söğütler vardı. Hatta şu köy meydanının olduğu yer var. Direğin biraz ilerisinde dibek vardı. Köydekiler buğdaylarını getiriyorlardı. Orada imece, imece bir şekilde tokmaklarla bulgur veyahut da diğer malzemeler yapıyorlar. Tam bilmiyorum ne yapıldığını da dibekten. Tam burada bir yerdeydi. Şurada bir yerde. Hatta şu karların olduğu yerde de köyün bakkalı vardı. Şu anda mesire alanı olmuş burası. Gördüğünüz gibi. Güzel de bir mesire alanı olmuş burası. Burada gül ve leyla, e, leylak bahçeleri yapılmış. Yazın buraya gelip fotoğraf çekiliyorlarmış bayağı kişiler ama ben hiç görmedim. Daha doğrusu gelmedim daha doğrusu. İlk defa buraya geliyorum yıllardan beri. Evet. Ankara'nın soğuk bir günü. yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört tarihindeyiz. Hafif bir kar yağışı var. Kartaltepe'de karşıda gözüküyor. Şu ağacın olduğu yerde de enişte Mustafa Güneş'in evi vardı. O da yok olmuş. Şu karşı tarafta gördüğünüz çeşme, eskiden orada bir çeşme vardı çocukluğumuzda ama burası hafif böyle yolun altındaydı. iki üç metre çukurun içindeydi. Bu çeşme aynı yerden veya aynı çeşmeyi mi yükselttiler bilmiyorum ama orijinalde orada çeşme vardı. Hatta hemen çeşmenin üzerinde de Ömer eniştemizin, Zehra ablamızın eşinin evi vardı. Zehra ablamız da rahatsız, Allah şifa versin, dua edelim inşallah. Orada Ömer enişteyle güvercin uçurduk. O evde kalmamış. Tamamen yüksek katlı binalar oluşturmuş Ovacık Köyü'nü. Ama dediğim gibi Ovacık Köyü ile alakalı hiçbir yazılı bir bilgi yok. En kısa zamanda size hem ben de kendim için de öğreneceğim. Nereden geldiler, kim geldi, kaç haneydi, hangi sülale vardı, nüfusu kaçtı. Hepinize iyi günler.